Herkese yeni bir videodan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok erken açtım kamerayı. Saat şu an sekizi çeyrek geçiyor. K P S S sınavına gireceğim. Onun için hazırlanıyorum. Size de böyle çekmek istedim. Şimdi bir makyaj yapacağım. Hızlıca sınav makyajı. Güneş kremimizi hemen sürelim. Burada da sivilcem çıkmış, sınav stresi vermişim. Asla öyle bir şey yok. Sınava çünkü çalışmadım açıkçası. Böyle kendimi denemek için giriyorum. Kapatıcımı sürüyorum. Hemen bir allık sürüyorum. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Kaşlarımızı sabitleyelim. Birazcık parlayalım. Ben kesin soru çözerken dudağımı yerim. O yüzden ruj sürmeyeceğim. Şöyle Golden Rose'un bir lip gloss var. Onu süreceğim. Saçlarımı taradım. Şimdi ortadan ikiye ayırıyorum. Bu şekilde ayırdım. Şimdi şöyle sıkıca toplayacağım. Bir lastikle topluyorum.
Şöyle ben ucunu da öreceğim. Bu şekilde oldu. Maksat toplu dursun. Saç spreyini alıyorum ve şöyle saçımın buralarını sıkıyorum. Şöyle bir tarakla da düzeltiyorum. Umarım bu küpelerimi çıkarttırmazlar. Çok zor çıkarıp takılıyor. Evet, saçımız ve makyajımız bitti. Tam böyle sınav makyajı ve sınav saçı olmadı mı? Rahat rahat soruları çözebiliriz. Şimdi bu bilekliklerimi çıkartacağım. Alyansa izin veriyorlarmış. Yani şurada da bir kolyem var ama o kadar ince ki bence göze batmaz. Küpelerimi de inşallah çıkarttırmazlar. Başka da bir şey yok. Bugün iki tane sınava gireceğim için böyle büyük bir çanta götürüyorum. İki sınav arasında bir ara olacak. İçerisine gözlüğümü koyuyorum. Kulaklığım, cüzdanım ve sınava giriş belgem. Parfümümüzü de sıkalım. Evet, sınav kombinim de böyle. Rahat bir böyle bol pantolon giydim. Üzerine düz beyaz yarım kollu bir tişört. Tam sınav şeyi oldum ya. Tam sınav kombini yaptım. Çok da hızlı hazırlandım. on dakika falan sürdü toplamda hazırlanmam. O zaman ben çıkıyorum. Görüşürüz. Herkese tekrar selam. Ben sınavdan çıktım, eve geldim. Sınavım nasıl geçti derseniz idare ederdi yani. Ne iyiydi ne de kötüydü. Zaten çalışmadan girmiştim. Böyle kendimi denemek için girdim ben. Bu arada ben sosyal bilgiler öğretmeniyim.
Öyle sınavda da kolyemi ve küpelerimi çıkarttırdılar. Ben sadece şunu çıkartamadım. Onu da bayağı zar zor konuştum. Neyse bir şey demediler, öyle aldılar. Ama kağıtta şey yazıyordu, basit piercingle girebilirsiniz yazıyordu. Kadın da basit piercingi boncuklu piercing diye okumuş. Ben de dedim ki hayır dedim, basit piercing yazıyor. Öyle olunca tamam o zaman girin dedi. Aslında yani bunları da çıkartmama gerek yoktu. Neyse. Öyle zar zor girdik işte sınavımıza. Böyle iki şeyden oluşuyordu. Bir sabah sınav vardı. K P S S, genel yetenek, genel kültür. Öğleden sonra da eğitim bilimleri sınavım vardı. Ağustos'ta da Ö A B T bilgisi sınavım var. Ona gireceğim. Şimdi eve geldim. Yemek yapacağım. Acıktım. Meyhane pilavı yapacağım. Bu arada yarın misafirlerim var. Misafirlerim için de magnolia tatlısı yapacağım. Şimdi yemek yapmaya geçelim. Evet, şimdi meyhane pilavına geçiyoruz. Bu arada ben meyhane pilavını değişik yapıyorum. Yani ben patatesi çok sevdiğim için içine patates de koyuyorum. Aslında evet, patateslerin kabuklarını soyuyorum. Daha sonra patateslerimi küp küp doğruyorum. Şöyle iki tane domatesim var. Bunların kabuklarını soyuyorum. Şimdi domateslerimi minik minik doğrayacağım. Domateslerimi bir tabağa alıyorum. Şöyle bir adet orta boy, küçük boy bir soğanım var. Soğanı da yemeklik doğruyorum. Tenceremize biraz sıvı yağ alıyoruz. Önce altını açalım. Daha sonra soğanlarımı ekliyorum. Ben içine birazcık da sarımsak doğradım. Soğanlarım kavrulurken ben şöyle bulgurumu yıkayacağım. Şu bir su bardağı ölçüsünde içine bulgurumu ekliyorum. Şöyle bir, şöyle de iki su bardağı bulguru ekliyorum. Bulgurumu yıkıyorum.
Kavrulan soğanların üzerine şimdi salça ekleyeceğim. Şöyle kaşığın ucuyla biber salçası. Şöyle de domates salçası ekliyorum. Evet, sabahtan beri çekim yaptığım sandığım videolar aslında çekmemiş. Şimdi, şimdi size ne yaptığımı göstereceğim. Bu şekilde soğanları kavurduktan sonra salçasını ve baharatlarını ekledim. Daha sonra patatesini koydum. Ve en sonunda üzerine domatesini koydum. Şu an kavuruyorum. Bu şekilde kavrulduktan sonra üzerine bulgurumu ekliyorum. Bulgurumu da birazcık kavuracağım. Bu şekilde bulgurumuzu da kavurduk. Şimdi içine sıcak su koyacağım. İçine tuz atmayı unuttum. Tuzunu atıyorum hemen. Şimdi arka göze alacağım bunu. Bu şekilde arka göze aldım. Altını da kıstım. Böyle pişmeyi bekleyecek. Herkese günaydın. Yeni bir günden selamlar. Dün birlikte pilav yapmıştık. Ben pilavın pişmiş halini size gösteremedim ama çok güzel oldu. Deneyebilirsiniz. Tadı çok güzel oluyor. Onun dışında dün tam yemek yerken misafir geldi. O yüzden tatlı da yapamadım. Şimdi bugün birlikte magnolia tatlısı yapacağız. Şimdi öncelikle magnolia tatlısının muhallebisini yapacağız. beş su bardağı süt ekliyorum. İçine bir su bardağı şeker ekliyorum. iki yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Bendeki mısır nişastası. Şöyle bir çırpıcım var. Bu çırpıcıyla da karıştırmaya başlıyorum. Bunun içine normalde bir de yumurta sarısı ekliyorlar ama ben yumurta kokusunu hiç sevmediğim için eklemiyorum. Çok sıcak hava, yumurta illaki kokuyor içinde. Bu şekilde kaynayana kadar. Aferin. Muhallebim katılaşmaya başladı. Kaynadı bu şekilde. Şimdi muhallebimi şöyle bir kaba dökeceğim. Tencerem granit olduğu için tencerede hala pişmeye devam eder çünkü.
Daha sonra içine bir paket şekerli vanilin döküyorum. Karıştırıyorum. Bunu böyle soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra mikserle çırpacağım ve üzerine bir paket krem şanti ekleyeceğim. Muhallebim soğurken bir paket petibör bisküviyi önce bunu rondodan geçiriyorum. Üzerine de bir paket burçak bisküvi ekliyorum. Hepsini bir güzel robottan geçiriyorum. Bisküvilerimiz hazır. Muzlarımı soyup doğrayacağım. Evet, muzlarımı doğradım. Ben üç tane muz doğradım. Yetmezse yine eklerim. Şimdi muhallebimi şöyle bir çırpıcıyla çırpıyorum. Topak topak olmaması için. Ve içerisine bir paket krem şanti ekliyorum. Bu krem şanti tadını gerçekten çok güzelleştiriyor. Un tadını alıyor. Ben biraz da muhallebimin içine Hindistan cevizi ekleyeceğim. Derken döktüm. Evet, şöyle çok azıcık ekledim. Şimdi benim şöyle tatlı kaselerim var. Bunlara magnolyalarımı yapacağım. Öncelikle şöyle muzlarımı kenarına diziyorum. Şu şekilde dizdim. Hepsini aynı şekilde dizeceğim. Şöyle bisküvimden alıyorum ve ortasına birazcık döküyorum. Muhallebisinden ekliyorum.
Şimdi üzerine tekrar muz koyuyorum. Tekrar bisküvi. Şimdi son olarak muhallebi, muz ve bisküvisini ekliyorum. Evet, magnolyalarım hazır bu şekilde. altı tane büyük, üç tane de şöyle küçük çıktı. Bir de şu şekilde benim e, bisküvim kaldı. Bunu da buzdolabı poşetine koydum. Buzluğa atacağım. Daha sonra tatlılarda kullanırım. Üzerlerine de böyle topçuklarla süsledim. Üzerlerine de jelatinle kapladım. Buzdolabına koyduğumda buzdolabı kokmaması için. Bu şekilde. Evet, şimdi sırada börek var. Ben paçanga böreği yapacağım ama içerisine paçanga malzemelerini koymayacağım. Yani pastırmalı yapmayacağım. Onun yerine pizza malzemeleri koymayı düşünüyorum. Mantar, sucuk, domates falan. Öyle böreğe başlayalım. Şöyle iki tane domatesim var. Bunları soyup küp küp doğrayacağım. Şöyle bir kasenin içine bütün malzemelerimi koyacağım. Şöyle üç tane de biber doğrayacağım. Şimdi de mantarlarımı doğrayacağım. Şöyle az bir şey sucuğum var. Ben çok sevmediğim için sadece bu kadar koyacağım.
Harcımı karıştırıyorum. Böyle üç tane yufkam var. Bu şekilde ikiye katladım. Daha sonra da şu şekilde tekrar katladım. Sigara böreğinden biraz daha büyük keseceğim. Bunu üç parçaya bölüyorum. Fazla küçük kesmişim. Bu şekilde iki parçaya bölmek daha iyi olur. Şöyle küçük bir kase su aldım. Şimdi bu şekilde yaprağımı alıyorum. İçine bir miktar harcımı koyuyorum. Ve aynı sigara böreği gibi bu şekilde büyük olarak sarıyorum. Suyuna batırıyorum. Börek bu şekilde oluyor. Ben çok büyük sevmiyorum, çok da küçük sevmiyorum. Bu boy ideal. Şöyle bir yaprak. İçerisine harcımı alıyorum. Ve sarıyorum. Bu şekilde. Evet, böreklerim hazır. Bunlar yanlışlıkla küçük kestiğim börekler. Bunlar olması gerekenler. Şimdi böyle buzdolabı poşetlerine böreklerimi koyup buzluğa atacağım. Bunları isterseniz kızartıp isterseniz fırında yiyebilirsiniz. Ben kızartıyorum. Kızartması çok güzel oluyor. Bu şekilde poşetlere gidiyorum. Evet, misafirlerim geldi. Gelirken yemek de getirdiler. Böyle Tülay annem böyle bir güveç getirmiş. Ben de yanına pirinç pilavı yaptım. Bir de şimdi sizinle birlikte soğuk çorba yapacağız. Buzlukta benim dövmem vardı. Dövme yani buğday, aşurelik buğday diye de geçiyor. Buzluktaki haşlanmış buğdayla nohutu soğuk yoğurtla çorba yapıyoruz. Normalde bunlar haşlanmıştı ama biz gene de buzluktan çıkardığımız için biraz daha haşladık. Çok az. Sertliğinin gitmesi lazım. Daha sonra bunları yıkıyorum ki sıcak olursa yoğurt kesilmesin. Şimdi kaseye döküyorum. Şimdi içerisine bir diş sarımsak ezeceğim.
Daha sonra içerisine yoğurt ekliyorum. İçine tuz ve bolca nane koyuyorum. Kıvam bu şekilde oldu. Şimdi ben buna birazcık soğuk su ekleyeceğim. Biraz soğuk su ekliyorum. Evet, çorbamız hazır. Bu şekilde kıvamı. En son bir de bunu servis etmeden içerisine buz ekleyeceğim. Soğuk olsun. Soğuk soğuk çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Sizinle bir de masayı hazırlarız şimdi.